Evet Aslı, Ali, arkadaşlarınızla yeni bir video karşısındayız değil mi?
Evet.
Oyuncaklarınızı ne yaptınız?
Buz yaptık.
Buz yaptık.
Ama benimki
Aslı Mickey Mouse kutusunda yaptı. Ali işte Şimşek McQueen kutusunda yaptı. Buz yaptık oyuncakları.
Ama benimki anne ama benimki çamur oldu ama bir şey olmaz.
Evet. Vay canına. Evet.
Ama kıracağız.
Evet, şimdi kıracağız. Evet Aliş. Sen çıkar kutundan.
Ben taşla kıracağım taş.
Bakalım oyuncağında neler çıkacak. Aslı sen de boşalt.
Oy.
Aslı'nınki kırılmaya başladı bile. Bakalım. Bir tane kaşık çıktı.
Arkadaşlar bakın.
Ay! Bakın.
Buz. Aliş'le Aslı sabırsızlandığı için oyuncakları pek buz olamadı. Bir tane de bıçak çıktı.
Kırdım.
Evet. Buzdan kurtaralım.
Evet.
Aslı, bu oyuncağın adı ne?
Parfüm.
Parfüm çıktı. Başka?
Arkadaşlar bakın zaten çıkmaya başladı.
Evet, kıralım. Aslı istersen bu oyuncakları buzdan kurtar.
Nerede benim?
Gel bakalım, kıralım.
Ben.
Arkadaşlar Batman'in durumuna bakın.
Evet, sen buzdan kurtar istersen.
Çıksana.
Yavaş kızım, yavaş kızım. Eline vurmadan yavaş. Evet, ayırdık. Başka ne kurmuşsun suyun içine bir bakalım.
Anne.
Ayna. Bu ne kızım?
Ruj.
Ruju. Oje mi, ruj mu?
Ruj.
Rujumuz da çıktı.
Anne bak neyler de çıkmış. Aa!
Evet. Aliş oyuncaklarını buzdan kurtarmaya çalışıyor. Aliş istersen bu taşı alırsan daha rahat kırarsın oğlum.
Ben bunları.
Evet, Aslı oyuncaklarını buzdan kurtardı. Evet. Ojemiz çıktı. Kaşık çıktı.
Arkadaşlar.
Bıçak çıktı. Aslı bunları dondurmak istedi. Kola kutusu çıktı.
Adı. Ay ada.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Bunları kıracağım.
Evet, bir de parfüm çıktı Aslı'nın oyuncağından. Bunlar Aslı'nın oyuncakları.
Arkadaşlar içine bakar mısınız?
Aliş'in kutusunda ne çıktı? Lazer. Başka hangi oyuncakları dondurmuşuz bir bakalım.
Arkadaşlar.
Aa, Batman var içinde. Başka bir bakalım.
Bakın arkadaşlar. Ama
Evet, buz.
Ay.
çok dondu.
Aliş oyuncaklarını buz yaptı. Buzdan kurtarmaya çalışıyor.
Anne bak.
Evet. Az önce Aslı kurtardı buzdan oyuncaklarını. Aslı'nın buzdaki oyuncakları nelerdi? Neleri dondurmuştu bir bakalım. Kaşık.
Arkadaşlar bakın tekerlek çıktı.
Evet. Ayna.
Çap.
Bıçak.
Anne bak küçücük.
Parfüm.
Parfüm değil.
Ve kola. Aslı bunları dondurmuştu. Aslı oyuncaklarını kurtardı.
Aslı bak.
Aliş de ayırıyor oyuncaklarını.
Arkadaşlar bakın.
Evet, Aliş rozet dondurmuş. Bir bakalım. Tekerlek dondurmuş suyun içinde.
Su da vardı.
Batman.
Lazer. Rozet. Ve minicik bir bebek. Küçücük bir bebeğimiz var bizim.
İçinde bir şey var anne.
Aliş bunu da dondurmuş.
Arkadaşlar bakın bebeğimi kaldı.
Evet, onları da kurtar istersen.
Anne bak ne var? Anne bunu da kurtarmam lazım. Anne bunu da kurtaracağım.
O ne kızım?
Bak. İçinde ne var?
Ne var? Bir bakalım. Bir şey yok kızım içinde.
Bak. Sana göstereyim. Gördün?
Küçük bir boya kalıntısı. Wow, Aliş Batman'i de kurtardım bu buzdan.
Yok. Kurtarmadım ama bu.
Bu ne oğlum?
Bu da Joker'in kafası.
Evet, Joker'in kafasını da dondurmuş Aliş.
Ama ben bunu ikiye böleceğim. Anne ben bunu şimdi ikiye böleceğim. Anne bu.
Anne ben bunlarla bir şey yapacağım.
Evet, Aliş Batman'i de kurtardı. Evet, Batman de kurtuldu buzdan. Aliş'in oyuncakları burada. Aslı'nın oyuncakları burada.
Arkadaşlar tekrar Arkadaşlar oyuncaklarım.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet, arkadaşlara söylemek istediğiniz var mı bir şeyler?
Görüşürüz arkadaşlar.